Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Ahırı'nın yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde Happy Wheels oynuyoruz. Hemen hemen hop, girelim. Evet. Oradan gidiyor yukarıda. Yani. Evet, tren gitti. Ok. Onlar gitti. O gitti, o gitti, o gitti. Hop. Yani bu kadar herhalde. <laughs> Hiçbir şey yapmadık. Spy ahead. Şapka mı arıyoruz? Hmm. Şapka. A lock and a plane. Uçak. Uçak. Buldum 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 buldum. Orada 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 buldum buldum. Şu şu. Heh. A lock. Lock lock logic. Kilit miydi neydi? Evet herhalde. Yes. Pixel Art Museum. Hmm, dun, da, dun, Minecraft. Bu da çok saçmaydı be. O Battle Run. Yes, come on. Hadi hadi hadi. Oha, hala yaşıyormuşuz ha. Hadi beyler. Yapacağız. Hadi. Hadi. Ah yes. Yes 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 yes. Monitor motion soccer. Kaleci miyim ben? Ha? Anlamadım.
Vur topa. Rate for other solo motion. Hiçbir şey anlamadım. Gol mü girsin o? Onu mu istiyor? Bu ne lan, hiçbir şey anlamadım. Neyse. Killer sword throw. Yes, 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 kılıç. Sen geber. Save my daddy. Hangisi lan o? Aa, baban. Ona koyacağım da koyacağım. Come on, iki tane kaldı. Ah, başa gitti. O da başa gitti. E ne yapacağım? Yukarıdakileri alamıyor muyum? Aim here for swords you can active to twist. Bir şey anlamadım. Baştan başlayayım bakayım. Bacım şimdi sen öleceksin. Sen de git. Sen oh yeah. Oh yeah. Aha kolum sıkıştı, al işte, tek kol oynuyorum ya. Olmaz ki. Abi tek kol oynanır mı ya bu oyun? Çok yetenekliyim ya. Vallahi billahi. Şimdi sen öl. Ok. Güzel. Bacım sen de git. Hadi. Oh yes. Abicim, ablacım. Bir dakika ya, çözeceğim ben bunu. Tamam, siz ikiniz gidin. Sen de git. Sen de git abicim. Sen de git. Aa yapma, sonuna gidilir mi o? Hadi son kez oynuyorum. Evet, bitti. <laughs> Başka neci? Mega Jump. Hadi bakalım. Buyur. Hayatta durmaya mı çalışıyoruz abi? Ne yapıyoruz? Oha, kar hala yaşıyor yalnız. Oha, kazandım lan. Hiç beklemiyordum.
Ben anlamadım. Ha, şöyle yapacağız. Bir dakika ya, yapacağım bir dakika. Abi adam yamuk yani, ben ne yapabilirim? Hadi. Yes. Böyle olsa. Abi bir dakika ya, ne olacak ki öyle yapınca yani. Hadi bakayım. Hadi. Bu mudur abi ya? Ben de bir şey olacak sandım. Hmm, koş diyorsun yani. Ben direkt çocuğu bırakırım. Bir dakika, çocuk neyle bırakılıyor? Çocuk. Bırak çocuğu. Koş. Koş, koş. Ha. Bir daha deneyelim. Bırak çocuğu. Oo. Ne ise. Impossible ha. Hadi bakayım öyle olsun. Oha yalnız harbiden öyle. Benim bunu geçmem çok zor. Bir dakika geçeceğim. Hop, fake ver. Fake verilmiyor mu? Hop. Fake vereceğim size, bekleyin. Fake. Uçan gövde. Yeah. Hadi bir uçan uçan gövde yapıyoruz beyler, hadi. Uçan gövde. Hadi ama uçan gövde. Oha geçiyordum, Allah'ıma geçiyordum. Uçan gövde. Bir dakika, ben onu patlatacağım şimdi. Aha bir dakika, yapacağım beyler, bekleyin. Bu şeyi onun şeyine getirmeye çalışıyorum. Yapabilirsem iyi olacak. Tüh. Oha. Hadi be, yapma be. Niye patlamadı o? Ben onu patlatacaktım öyle.
Hop. Fuck this shit. Ya patlatacağım ben onu ya. Oha, yalnız şu an bir şansım var. Vardı yani. Bir dakika, bir daha deneyeyim ben onu. Şimdi şöyle şuradan şöyle zıpla. Hadi be. Ya çok saçma abi ya, boşver. Hadi beyler. Uçan gövde yapacağız. Oy, yok böyle bir şey, yok yok. Oha, gidiyordum yalnız. Baya baya gidiyordum yani ya. Hadi gövde yapabilirsin. Ha, kafa olmadan olmuyormuş yani. Olsun, gövde de yeterli. Next stage için şu amcayı öldürecektik. Evet, güzel. Şimdi siz bir gidin bacım. Ya bacım, sen benim kafayı kopartıyorsun ama olmaz ki böyle ya. Bir dakika, şu ablayı vursam. Dur. Olmadı. Hadi be, olmadı. Oho, her tarafıma girdi abi bu, ne ben ne yapayım onda? Hadi beyler, uçan balta oynuyoruz. Al bir tane. Uçan balta. Uf, fena girdi be. Şunu alasaydım iyiydi be. Uçan karı. Hi, adam düşmedi bile. Uçan adam. Uçan her şey adına. Ateş. Oo, yalnız ben bunu beklemiyordum.
Hadi hadi. Hadi. Oha. Abi. Gıçıma battı ve ben hala yaşıyorum. Yok böyle bir şey. Hadi lan. Hadi. Yes, işte budur. Uçan her şey adına bu bu bölümü de bitiriyorum. İyi günler, esen kalın. Sürekli uçun. Da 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 da.